Evet, merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar kargomuz burada.
Evet.
Şöyle göstereyim. Şimdi bunu kargoya vermeye gideceğiz arkadaşlar.
Evet, eşim çalıştığı için biz teslimatını yapacağız ki arkadaşımız da beklemesin.
Evet, biz gidiyoruz.
Bir an önce eline ulaşsın.
Yani.
Malum kargomuz nereye gidiyor biliyor musun Rüzgar? Çok uzaklara, Malatya'ya yolculuğu başlayacak.
Oha.
Evet, dün akşam kendisiyle iletişime geçtik.
Hayırlı olsun diyelim.
Adres bilgilerini bize verdi.
Evet.
Değil mi? Biz de o yüzden bugün onun teslimatını vermeye gidiyoruz.
Şimdi vermeye gidiyoruz.
Hoşçakalın.
Orada görüşürüz.